Oyun kitabından herkese merhaba. Bugün e, GunGame oynuyoruz. İşte devam. Lan neden speed yok? Oha, bunları hiç görmedim. Uzun süredir video gelmiyor. Bu da gelmiyordu. Diğerleri doluydu falan filan. Ben de buna yapayım dedim. E neden koşamıyorum? Sanki slow var bende ya. Bakar mısın? Neden koşamıyorum ben? Adama aygır gibi koşuyor ben. Allah! Allah nerede? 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 Lan mermim bitti, dua et var ya, senin ağzını kırardım yoksa. Vallahi da kırdım. Anda bir tane daha kırdım. Siz nasıl düz atıyorsunuz da öyle? Ben hep yamuk yumuk atıyorum. Oo, şimdi abanırım ben abi. Bir en fazla altı dakikalık bir video olsun diyorum çünkü hafızası çok çıkıyor. Neden çıkıyor çözemedim daha. Çözünce artık çok video gelir öyle. Ah! Ya harita değişti yine. Ne güzel, daha yeni başladıydım ben. Bu haritayı biliyorum. Biraz harita, yeni harita yükleseler çok güzel olacak ya. Hep aynı haritalar, hep aynı haritalar. Bir Counter Strike, Counter Strike haritası gelse çok güzel olacak. Ha? Onu da çok fena yardırıyorum ben ya. O yüzden yani istiyorum. Hexxit çekecektim. F P S az oldu yani. Bir update yapıyordum. O yüzden F P S az. Şu an zaten yüz yirmi F P S alıyorum şeyde. İşte. Ağzını kırarım senin. Senin ağzını kırayım ya. Bu ne? Tırtıklı tırtıklı gidiyor adam. Tırrık. Uye. Uye man. Uye uye. Öl la. Oğlum ölsene. Seni ağzını kırayım ben. K S C pislik. Lan. Ya oğlum ya. <laughs> Ben neden öldüremiyorum insan? Benim neyim eksik? Aa, öldürdüm. Ya ben genellikle hep kendi adamlarımı öldür vurarak ölüyorum. Hadi hadi koş. Hadi yavrum.
Bak sen kimsin ki sen bana artistlik yapıyorsun? Bak sizin var ya artist. Allah kaç kaç. Şşş, şşş. Bak artist misin oğlum sen? Benim can canım az olduğunu sanıyorsun diyecektim. Lan. Ulan ne oluyor? Respawn oldu. İki tane adam öldürmüşüz lan. Vay. Adama bak, altı tane öldürmüş. Allah, bu hayvan. Bu adamlar nasıl bu oyunda pro oluyor ben anlamıyorum. Senin ağzını delirdim. Aa, öldürmüş. Nasıl öldürdüm ben onu ya? Öldürmedim ben onu. Sizin ağzınızı kırarım bak. Adam olur sünnet ederim. Al işte, onlar beni sünnet etti. Koş koş koş. Oğlum kazanacağız kazanacağız. Hadi hadi. Lan. Lan vuramıyorum. Ben öldürecektim onu ya. Siz kimin arkadaşını öldürüyorsunuz? Allah, diamond kılıçlı kaç. Kanki koruyun beni. Ben öldürdüm yine. Aa, diamond kılıç. Keşke alabilsek lan. Ya ben şey gibiyim ya. Yola yola. Direkt yola. Allah kaç diyecektim. Adam tırtık manyak şuna bak. Tırtık tırtık gidiyor adam. Tam fırladı adam. Bu kim lan? O nasıl bir silah? Abi oha, shovel almış. En iyisi yani shovel. <laughs> Shovel pompalı sanırsam bu. Bir adam ki. Bir kere kodum zaten adam öldürsün ya. Ben hala balta. La ha, ben öldürecektim. Aa, kılıç. Kılıç oldum. Kılıç oldum. Lan bakma. Bakma lan. Bakma. Bakma. Sen bakma. Oha, nasıl tarıyorum lan ben? Oo, şavul olduk. Öldük. Olsun olsun. Şavul oldum ya. Tamamdır zaten.
Şimdi adamların ağzını kıracağım bak. Sen kimsin ki bizim takımın e, base'ine geliyorsun? Oh yeah man. Of, bir tane de kodum. Pot. Pot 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 pot. Löp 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 löp. Adamın ağzını kırdım. Lan geriye mi döndü? Sniper mı yoksa bu? Kodumu öldürüyor yani. Böyle rastgele alsam tutar ya illa birisine. E tuttu ha. Lan. Çapı oldum yine. Biraz da oynasak mı ki? Biraz daha oynayalım hadi. Bir, bir, bir iki dakika daha oynayalım bu bölümü. Ya bu bölümü çok sevmiyorum ya ben. Ya başka zaman veya hadi bir iki dakika oynayalım. Başka zaman yirmi dakika bile oynarız. Oynarız yani. <clears throat> Daha Camtasia yüklemedim ya. İşte. Bilgisayarım yeni geldi daha. Canım neden az? Şşş, oradan oradan. Ya önüme ne çıkıyorsun ya? Ha? Reloading yaptım işte. Yes man. Eh be, öldüremedim. Hadi doğursam iyi olurdu. Adamı böyle alırlar abicim yani, bak akıllı olun. Lan, salak <laughs> bana burada öldü. <laughs> Veya arkadan birisi öldürdü. Burada ben şey yapamam, çok tehlikeli. Lan dur, çık önümden. Çık. Çık sen önümden. Pezevenk. Çık çık sen de. Çok az daha, hadi biraz daha oynayalım. Ya sevdim ben bu oyunu, çok sevdim ha. Öldüm la o. Ölmedi galiba.
Uf, kodu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha çok video için bunları yapın. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.